Merhaba, ben Ümit. Şimdi sizlere bilim adamlarına göre başarılı çocuk yetiştiren ailelerin on üç ortak özelliğinden bahsedeceğim. Ailelerin ortak özelliklerinden ilki çocuklarına ev işi yaptırıyor olmaları. Çocuklarına sosyal beceriler öğretirler. Çocuklarından beklentileri daha yüksek olur. Onlarla sağlıklı ilişkiler kurarlar. Kendileri de yüksek eğitim seviyelerine sahiptir. Çocuklarına erken yaşta matematik öğretirler. Çocuklarıyla sağlam ve hassas ilişkiler geliştirirler. Bir diğer özellikleri ise stres seviyelerinin düşük olmasıdır. Başarısızlıktan kaçınmayıp gösterilen çabaya değer verirler. Başarılı çocukların anneleri genelde çalışan annelerdir. Bu aileler daha yüksek bir sosyoekonomik seviyeye sahiptir. Otoriter ya da serbest bırakan aile olmak yerine saygı uyandıran aile olmayı tercih ederler. Ve çocuklarına en çok da dayanıklı olmayı öğretirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.